Saat ikiye çeyrek var. Neden yine bu saate buldum derseniz eğer. Bugün üç tane sınavım vardı. Sabahleyin iki tane sınavıma girdim. Bir tanesi testti. Klasik olana geçtiğimde gerçekten beynim çok yorgundu ve yapabileceğime rağmen yapamadım. İkinci sınavı yaptıktan sonra koştur koştur eve geldim ve ölü gibi uyudum. Midem falan bulanıyordu. Uyandığımda da mide bulantım geçmedi. Akşam yemeği falan yedim ve bir toplantım vardı. Staj toplantısı. Ona katıldım, ettim, yorumlara cevap verdim vesaire derken vakit geçti. Kahvemi yaptım. Tabii ki maskemi de yapmadan başlamayacağım. Yarın iki tane sözel sınavım olduğu için şimdi yavaş yavaş kahvemi içerek okuyacağım. Hiç haldır şaldır çalışmaya gerek yok. Hadi başlayalım. Saat üç. Ben bu yüz maskesini fazla beğenmedim. Hemen kurudu. Şimdi gidip yüzüme güzel bir bakım yapacağım. Saat dörde on geçiyor. Ben artık yatıyorum. Çünkü zaten yarın iki tane sınavım var. O sınavlardan sonra da bir tane görüşmem olacak. Kristal Marmara ödül töreninin ikincisini gerçekleştiriyoruz. Onunla alakalı bir görüşmem olacak. Yorgun gözükmek asla istemiyorum. Ama kesin öyle gözükeceğim. Yani gerçekten bütlere bırakmış durumdayım. Kafam almıyor benim bu aralar ve size de alıyormuş gibi yapmak istemiyorum. Evet, ders çalışıyorum. Ders çalıştığımı sizinle paylaşıyorum. Yapsam da yapamasam da bu benimle alakalı olan bir durum. Ben size eşlik ediyorum. Siz de yapamıyor olabilirsiniz, anlamıyor olabilirsiniz. Başında olmanıza rağmen, verimli çalışma stillerini biliyor olmanıza rağmen bazen yapamıyor olabilirsiniz. Bu çok normal olan bir şey. Ay, yapacak bir şey yok. Bu doğal süreci de böyle paylaşıyorum. Bana şey diyen de oldu. Abla sen devamlı ders çalışıyorsun ama derslerin düşük gibi gözüküyor. Ben dersleri sadece geçmek için çalışıyorum. Ortalama gibi bir hedefim asla yok. Evet, tabii ki de çok iyi notlar almak çok güzeldir ama herkesin hedefi farklı. Ben size herkesten en iyisi olmak zorundasınız diye içerik üretmiyorum. Hayallerinizin peşinden azimle gidin, güzel vakit geçirin, kendinizi tanıyın, kendinizi sevin, kendinize iyi davranın diye motive ettiğim içerikler üretiyorum. Bak ben yüz alıyorum, doksan alıyorum, sen de böyle almak zorundasın, sen de böyle almalısın gibi bir şey değil. Herkesin hedefine göre değişir bunlar. Okula gitmeyip de staja gitme, işe gitme şansım olsaydı bunu yapardım. Çünkü benim burada okuduğum şey iki gün aklımda kalır ama ben oraya gidip de yaparak öğrenmeliyim. Şu anda elimden gelen ders çalışmak olduğu için ders çalışıyorum. Mesela fark ettiyseniz benden not tutmayla alakalı tavsiye istediğinizde, Y K S ile alakalı tavsiye istediğinizde ben asla bunları söylemiyorum. Biliyormuş gibi davranmıyorum çünkü bilmiyorum. Ben Marmara'ya yatay geçişle geldim. Ben çok zeki, çok başarılı biri değilim, azimli biriyim. Ne yaptıysam da böyle yaptım. Size de çok zeki olmayı, bir numara olmayı değil, azimli olmayı göstermeye çalışıyorum.